Marmaris'te semt pazarını geziyoruz. Burada dikkatimi çeken bir şey var. Efendim bu kantaron mu?
Evet efendim, kurumuş kantaron otu.
Evet, Türkiye'nin neresine giderseniz gidin her yerde kantarona olan büyük bir ilgi var. Kantaron neye iyi geliyor? Beyefendiden dinleyelim.
Şimdi kantaron otunu ilk önce zeytinyağıyla karıştırıp belli bir mevsiminde
Yaşken mi? Yaşken.
yaşkan zeytinyağıyla kurup 3 ay içinde hafif güneşte kantaron yağı elde edilir bu şekilde şişedeki gibi.
Evet.
Yara, yanık, kesik, eklem ağrılarına, artı bağırsak sorunları olan kişiler boğazlardaki sorunları içilebiliyor. Ham maddesi zeytinyağı. Çok faydalı bir şey. Kurusunu da çayını yapabilirsin. Akşamları aynada çayı kekik gibi demleyip rahatlı bir şekilde rahatlamanı sağlar. Rahat uyursun. Çok faydası var. Bağırsaklarında sorunlarını giderir.
Her derde deva yani kantaron.
Evet.
Efendim şimdi kantaron bitkisi şundan sonra topraktan sonra kurumadan yaşken zeytinyağıyla mı karıştırıyoruz?
Aynen, aynen. Bir kere yıkayacaksın tozunu falan, doğadaki tozunu. Yıkadıktan sonra tülbentte temiz bezin üstünde kurutup, yani suyunu alıp zeytinyağı içinde cam kavanozda kapaklı. Bu 3 ay zarfında hafif güneşte, çok güneşte değil, aside dönüşmesin zeytinyağı. O şekilde rengini, bu rengi alıncaya kadar daha koyu da olabilir.
Ne kadar süreyle?
3 ay falan, 3 ayda kıvama gelir.
Anladım.
Ondan sonra süzüp onu kantaron yağı olaraktan kullanabiliyorsun. Kantaron bizim ta atalarımızdan çok çok önce, bizim Türkiye'den önce, Osmanlı'dan veyahut da kurulmadan önceki eskiden tüp varillerde, toprak varillerde Osmanlı'nın veyahut da kullandıkları, biz öyle biliyoruz bilgilerimizde, kılıç yaralarına kullanılan, cephedeki yaralı kişilere kullanılan bir mahsul.
Anladım. Kesici aletle olan her şeyi onarıyor, onarıyor.
Tabii tabii. Yarayı, tabii
Ben bir yerde şunu da duymuştum. Alternatif tıp açısından önemli, günümüzde önemli bir durumda olan hacamat var. Hacamatı bittikten, hacamatla ilgili işlem bittikten sonra kantaron yağı sürtülmesi yaraların daha iyi iyileşme, çabuk iyileşmesine neden oluyor.
tabii hacamatı belki hani orta kesim bilir. Belki kimi kesimler, hani kişiler, yeni kişiler hacamatın ne olduğunu. Hacamat bir nevi ovaraktan vücuttaki kupa bardak dediğimiz sıcak bardakla gezdirip Hafiften oraya jilet tarzı küçük şeyle işte oradaki pis kanı toparladıktan sonra bu kantaron yağıyla veyahut da özel bir kremle o olur. Kantaron yağının oradaki şeyi hem o çizik atıklarına iyileşmesine hem oradaki pis kanların tamamen deform olması yani rahatlamasına vücudun çok faydalı.
Anladım. Efendim çok teşekkür ederim. Hayırlı işler diliyoruz size. Sağ olun.
Sağ olun. Size de başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Alakanız için.